Yaşantım Marlboro double fusion. Bugün çok yavaş, yarın çok hızlı. Aa, yetişmen zor gibi fıstık. O zaman anlamadım, sigara fıstık. Aa, gördüğüm her köşede sızdım. Sanki Tom Ford tüm sigaralar fıstık. Bir gram değişmedim, dostlarım kızgın. Gözleri cam gibi, bu paranın hırsı. Sandılar sattığımı crack ah. Prada çanta için yaptığım bu rap ah. Bayağıdır sober, sallanırdım hep. Adım Killo ki yaptığımı saklamadım hiç ah. Konuşamaz klavyesiz piç ah. Terörist değilim ama triplerim Taliban. Yarışmak istiyorsan çevre yolu pist ah. Beğendim bu kızı I G'den double click ah. Yaşantım Marlboro double fusion. Bugün çok yavaş, yarın çok hızlı ah. Yetişmen zor gibi fıstık. O zaman anlamadım, sigara fıstık ah. Gördüğüm her köşede sızdım. Sanki Tom Ford tüm sigaralar fıstık. Bir gram değişmedim, dostlarım kızgın. Gözleri cam gibi, bu paranın hırsı. Bir beklentim yok, yeter ki kafamı kırsın. Alışma sürtük, lütfen kafayı sıyırırsın. Bileklerim günah dolu, yok bir tılsım. Yollarım yarım brok, bıçak dolu sırtım. Ben uzarım, biraz dolu üstüm. Küçükken iPod'da dinliyordum Müslüm. Biraz vakit geçirdim, hayata küstüm. Gözüne değil kızım, gülüşüne düştüm. Yaşantım Marlboro double fusion. Bugün çok yavaş, yarın çok hızlı. Aa, yetişmen zor gibi fıstık. O zaman anlamadım, sigara fıstık. Aa, gördüğüm her köşede sızdım. Sanki Tom Ford tüm sigaralar fıstık. Bir gram değişmedim, dostlarım kızgın. Gözleri cam gibi, bu paranın hırsı. Bir beklentim yok, yeter ki kafamı kırsın. Alışma sürtük, lütfen kafayı sıyırırsın. Bileklerim günah dolu, yok bir tılsım. Yollarım yarım brok, bıçak dolu sırtım. Ben uzarım, biraz dolu üstüm. Küçükken iPod'da dinliyordum Müslüm. Biraz vakit geçirdim, hayata küstüm. Gözüne değil kızım, gülüşüne düştüm. Yaşantım Marlboro double fusion. Bugün çok yavaş, yarın çok hızlı. Aa.